Günaydın arkadaşlarım. Yeni bir videodan ve yeni bir günden hepinize merhaba. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün farklı bir içerikle karşınızdayım. Günlük bir vlog olması temennim. Umarım bu videoyu izliyorsundur. Atmışımdır iş. Bugün sizinle ikinci el pazarına gidiyoruz. Böyle bir sürü kıyafetim var. Hepsini satmaya çalışacağız. İnanılmaz heyecanlıyım. Bilmiyorum ne olacak. Gururum bu ayakları altına alıp bugün var ya böyle şeylik yapacağım. Hani böyle vardır ya esnaf, Marmaris esnafı böyle yoldan şey çevir. Abim, ablam bir baksana.
İyi de orada bağırılmıyor ki.
Sen şimdi gör nasıl cinganlaşıyor. Salih beni bırakıp gitmesi yok mu?
Öyle zaten.
<laughs> Nasıl öyle? Öyle şimdi pazara gidiyoruz yani.
Limancı geldi, limancı geldi.
Korna basarak gir ki dikkat çekelim. Kornayı değiştirdin değil mi aşkım?
Tabii.
<laughs> Öyle arkadaşlar ha, düz git düz.
Buradan gidelim.
Ama dur dikkat et ona. Şimdi giymediğim kıyafetleri ucuz. Elbiseleri 350'den satmayı düşünüyorum. Çünkü çoğu etiketli ve büyük beden ve yurt dışı. Giyindim. Gömlek giydim. Pazarcı abla çantamı aldım. Oyuncak, her şeyi satacağız. Yeğenimin de eşyaları var. Poyraz'ın böyle çok çirkin terlikleri <laughs> var. Bu bir insan niye çocuğuna giydirir? <laughs> Bunları falan da 5 liradan falan. Allah gözlüğüm uçtu. Satacağız. Sağlam sağlam.
Sana bir gözlük alacağız sonra.
Bana da bir gözlük alacaksınız sonra. Öyle arkadaşlarım, umarım keyifle izlediğim bir video olur. Böyle değişiklik olsun istedim. Yanımda olursanız çok sevinirim. Saat 9. Pazar 8'de açıldı ya da 7.30'da açıldı. Biz ancak gidiyoruz. 10'da olmuş olabilir.
7.30'da açılır mı ya? Bu şey ya.
7'deydi. 7'den 6'ya kadar. Belediye paylaştı. Öyle. Ama hava yağmurlu diye biz emin olamamıştık. Sonra yengem aradı. Bu beni ameliyata götüren canım yengem. Dedi kalk. <laughs> 7'de kalkmışlar. Tekrar yatmışlar. 9.30'da tekrar kalkmışlar. Öyle. <clears throat> Şimdi gidiyoruz. Pazar yeri 75 TL'ymiş. Torpilli bir yerimiz var. Belediyede kuzenim var. O soktu. İnşallah güzel şeyler yapacağız bugün. Amin.
75 lira şey ücret mi yani?
Tabii. Ama onu şeyde alıyorlarmış çıkışta.
Çıkışta.
<laughs> Neyse şey demem yok mu videonun sonunda bugünü sonlanır. Olsun, katılmak da güzeldi diyeyim. Bakalım ilk ne satacağız? Aşağı yazsanıza Melis bence ilk şunu satarsın dediğiniz ne olabilir? Hadi sence ne satacağım ilk?
Başka neyimiz var bilmiyorum ki.
Her şeyimiz var. Çocuk terliği, oyuncak, çocuk kıyafeti.
O en son belki satarsın.
Bence ilk çocuk kıyafetleri satılacak çünkü burada çok mülteci var. Mülteci demeyeyim de Suriyeli kardeşimiz var.
Onlar geliyor mu oraya?
Gelmez mi? Ama bak hırsızlığa dikkat et, tamam mı?
Oo.
Sen de gitme, sen bak. Seni pazarın şeyi ilan ediyor. Muhasebecim sensin. Bir tane eksisin, hepsi sayılı.
Ha. Ne sayılır? Bunlar saymaya imkanı yok.
482 tane ürün var burada.
Vallahi.
Hayır. <laughs> Kolum ağrıdı. Hadi görüşürüz. Öptüm sizi. Bay bayın. Dur neyse. Burada ya zaten park. Şey. Şuraya bir yere park et varsa.
Yer yok ki. Şuraya ileri mi gidelim?
Sen bilirsin de bizim yerimiz
Arkadan falan bir yer bulacağız da sizin yer nerede?
1-2'ymiş.
1-2 nerede?
Şurası pazar yeri. Burası bizim yerimiz. Burası Atatürk heykeli. Bence iyi oldu. Salih arabayı park ediyor. Müşterilerim geldi. <laughs> Çok güzel bir şey. Ha bak var burada. Göster teyzeye.
Ona götürdük getirdik.
Kış ayağı, kış ayağı.
Onlar olmaz olmaz.
Askı versene oradan. Salih az önce 35 liralık çantayı 25 liraya bir ablaya sattı. O yüzden artık eski sevgilim.
Ayağı
<laughs> Ay alışmayacak, gelmeyecek ama belki gelebilir.
Elimizde kalacağına birileri kullansın.
O hiç güzel değil. Onu ön tarafa as istiyor. Ben beğenmedim.
Niye güzel değil?
Ha.
Bu bizim yaştaklarından. Bunu benim çok beğenirim.
Parlıyor ya, o dikkat çekiyor.
Tülin nasıl? Bak milleti doldurmuşsun. Tülin teyze bana az para verdi.
10 lira 20 liraya aldım geldim.
Benimkiler sıfır. Herkes Kıbrıs'ta soracak nereden aldın diye.
Bir de yerde sıfır, iki de yerde sıfır aldım.
İşte Allah.
Sen beni istediğin yere çekebilirsin.
Para dosttan kazanılıyor arkadaşlar. O söz yalanmış.
Evet.
<laughs> Bir torba eşya aldı.
Ben şey değilim.
Zenginler cimri oluyor. <laughs>
Değilim. Veri ve alır alır geçer.
Zenginler buradan giyiniyor diye.
Zenginler burada.
Evet. Zenginler buradan geliyor işte. Boğazayı bırakmışlar diye.
Ha.
İşte.
Pahalılıktan de.
Gelin gelin zenginler.
Pahalılıkları da bırakmışlar pahalılık.
<laughs>
Neymiş bu şey?
Tülin.
Neymiş?
Küpe.
Kız.
Küpem de ben kulağımda bu.
Tülin.
He. Belki mi?
Şu an annemleri tezgaha koydum. Müşteri var, bakın ilgilenin.
Hala.
Çınar'a bile şapka sattım 15 liraya.
Hayır bu değil hala. Bu değil benim
Tezgahıma dur geliyorum. Sevgili Şikom'la pazarcılaşma.
İkizlere takke.
Bu da pazarcı arkadaşımız. Bayağı şey sattı o. Onun tezgahını göstereyim size. Baksanıza bunları 100 liradan yapıp satıyormuş. Bayağı şey sattı.
Benim ürünlerim de bayağı satıldı. Bunlar kaldı. Bir de burada var. Bir de bu var ama bu satılık değil.
Kaçtı? Sivas. Galatasaraylıyım.
Biz Muhammed'le Fenerliyiz. Salih'i tezgaha koydum kızlar. Onunla muhatap olun.
Sen çelik bir şey verin.
Şimdi kankimle markete gidiyoruz. Sattıklarımızı yeme. Salih standa bıraktım, hiçbir şey yemedi. Saat 1, ben gene her şeyden bulduğumdan yedim ama Salih aç. Aynen. Ay kafam yanmış. Bu arada o teyze kimdi bilmiyorum. Belki de tanıdıktı. Ben dedim ki geliyorum, sen standa git. Buradan özür diliyorum eğer şeyse, takipçi falansa. <laughs> Dedim, sandım ki akraba falandır. Ama bilinçli yapmadım. Ay çok çirkin olmuş şey. Dur kapatayım da. Alo, şu an saat kaç? Sen satın almadın mı sabah?
Evde kal.
Arkadaşlar bayağı şey sattık. <laughs> Yoruldum, konuşamıyorum. H&M elbisem vardı. Şanslı bir arkadaşım aldı onu. Hayırlı uğurlu olsun. Buradan sesleniyorum ona. Yani ben olsam mesela şu fiyatlara gider böyle bankadan kredi çeker, başvuru yapıp onaylatıp gelirim yani. Ama bilmiyorum, pahalı buluyorlardı ama bayağı sattık maşallah.
Pahalı buluyor dedi yani 3-4 tane ürün alıyor. Mağazada bir tane ürün alamıyor o parayı.
Aynen. Mesela 4 tane ürünü 300 TL'ye sattım. Ama o kızlar verdi. Ama şeyim böyle hani mesela para çıkmıyor falan diyorlar işte, atıyorum 300 liralık ürün sattım ya da 350'lik. İşte 330'a falan veriyorum hani parası olmayana. Şey yapıyorum hani bir tane al bir tane de ben koyayım falan. Öyle. Da paranın enerjisi.
Ya hiç, çok seviyorum ben ya. Bir aşık oldum bilmiyorum.
<laughs> Salak. Ay. Çok yoruldum ya. Bir duş almak istiyorum böyle suratımdan aşağı su aksın. Öyle arkadaşlarım. Umarım keyif alıyorsunuzdur. Aslında beni bir pazarlık yaparken çekmen lazımdı ama çekmedim.
Aşkım hengame oluyor.
Hengame oluyor. Bir anda bir kalabalıklaşıyor 10 kişi.
Bir geldi mi 10 kişi geliyorlar. Bir gitti miler gidiyorlar. O don da çok şey ya.
<laughs> Bir tane şey var orada.
Fantezi kıyafeti gibi.
Şort.
Dantelli mantelli yani bir insan almaz ki yani.
Ben alırım.
Ben alamam. Giymiş gibi.
Neyse arkadaşlarım, kapatıyorum şimdi. Daha hiçbir şey yemedik. Aha.
İpini kopar.
İpini koparan da buraya geliyor. <laughs> Öyle, hadi görüşürüz. Kıyafetleri 5 lira abla, bakacaksan. Şunlar. Bak takım var, bu 10 lira. Al hediye götür. Bak 50 idi. Bu ceket 10 lira, diğerleri 5 lira.
Yazma oldu sana ilk defa.
Bak pantolon çocuğa olmaz. Bak bu da 5 lira.
Kısım akrabaya.
Olsun yavrum.
Meryem gel sana şapka alalım 5 lira.
Tamamen isminde.
Koca bir boşaltma.
Böyle şöyle.
Şimdi bak bunun içine bak. Bu sana olur bak. Bu 30 lira. Poponu örter. Kayınvalidene de olur. Bak şuraya.
Şeyde verdim.
Bizim değil mi?
Neredesin biri? Benim orada iki tane.
Melis bu bizden mi?
Ha bizden.
Tabii onu.
Benim o benim.
Sen böyle şeyin var mı?
O çok eski.
Allah'ım yarabbim. Cingan.
Bunu da alıyorsan 50 vereyim. Hepsine vereyim 50'ye. Bozuğum çıkmadı ondan hep. Hiç defosu yok. Bu gayet iyi. Değil mi Kerem'i ne diyorsun abla? Hadi 3 olsun. Taş kağıt.
Yani bende
Ha, yok bizim değil o ablanın.
bir tane daha vardı. Puanlı.
Pazarcılık günlüğü artık toplanıyoruz.
Puanlı oğlum.
O bizim.
Bak orada puanlı var ya.
Bu mu?
Yok ya bir şey başka.
Puanlı vardı ne?
Sen bana puanlı vermedin.
Şu gri olan mı?
Simliği mi diyorsun?
Hayır, puanlı var ya böyle askılı.
Allah.
Allah. Yok yok, almadım ben.
Toplamış olmayasın bavula koymayasın.
Hayır, buradan aldım.
Ya benim de çok bir şey
Hello. Arkadaşlarım biz şimdi çıktık. Yani çoğu kıyafetlerimi sattım. Yani 3-4 torbaydı. Şu an 1,5 torba falan oldu. Gayet iyiydi. Şimdi eve gidiyoruz. Çok yorulduk ya. Çok böyle başım falan şey oldu. Eve gidince bir minoset içeceğim. Öyle. Yani güzel bir günde. Evde de paralarımızı sayarız. <laughs> Olur mu sizinle birlikte? Sonra görüşelim. Öptüm. Arkadaşlar şimdi hasılatımı sayıyorum. Çok güzel bir şey pazarcılık. Burada yok galiba.
Ya var tabii orada. Asıl para orada.
Hayır, büyükleri şu öne koydum.
Başka para var mı hiç çantanda?
Hayır. Oha çok güzel. Maşallah maşallah. Bitti mi? Bitti. Sayıyoruz. Hazır mıyız? Ben şöyle biraz çekeyim de siz beni görün.
Hiç bozuk bir şey satmadım. Onlar kendinden varmış herhalde.
Para paradır.
Hadi aşağı tahminleri yazın. Sizce bugün kaç para kazandım? Aşağı tahmin. Oha, onu nereden buldun?
Bitmiyor ya maşallah.
Gel Nuroş. Hasılatı sayıyoruz.
200 lira alayım.
Allah daha çok.
Yunus Emre'yi ben severim.
<laughs>
İki tane mi? Ya üç tane mi 200 hadi.
Ne? 4-5 de olabilir.
Tülüne üç tane elbise 200 lira mı verdin değil mi?
200'e mi 250 mi ne var?
250'ye verdim de sonra da sana 30 lira verdim. Neyin 30 lirasını verdim ha geri?
Hiç hatırlamıyorum.
Ayrıyeten başka para almış mıydım ben?
Dolandırmış olabilir beni.
Muhtemelen öyle oldu.
Ne koy yüzlükler de koy hadi.
Dur, hayır, ayrı ayrı.
Yüzü de koyayım ama.
Ne 200'ün içine koy.
Sizce ne kadar kazandık arkadaşlar? Aşağı yorum olarak yazın. Tahmini ben tahmin edeyim.
Ha, biz de tahmin edelim.
Ben diyorum ki 850 ya da 850 diye düşünüyorum.
850 mi?
Ben
Hı.
3000, 2000 lira kazanmıştır.
2250.
Gerçekten mi?
Ben 2000 diyeyim.
Şu an benim elimde var zaten.
Tamam, o zaman ben diyorum ki 1500 falan.
Şu an benim elimde 3000 lira var.
<laughs> Hayır, o kadar yoktur.
Ya, saymadım şu an.
Ben 1800 diyorum.
Ben 2000 lira diyeyim.
1800.
Ben 2000 lira diyeyim. 50'liği de al öteden.
50 de burada var mı?
Say bakalım Salih kaç para? 200 300.
Bunu en son sayacağız Nurhan teyze. Bu büyük kasa. Şimdi ufakları bir sayalım.
Onlukları say bakalım.
998, 999.
Şimdi al. Hı.
Onluklar Poyraz'ın donudur.
Şimdi.
Beşlikler. Yok kız, 35'e falan da sat. Say bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
60 liraya yanında para.
12. 120.
Burada 80 var.
200 lira etti burası.
5, 10, 15, 20, 25.
250 de orada.
250 de burada.
450 yaptı şurası.
5, 10, 15, 20, 25, 30.
30. 480. Say bakalım paranı.
Hazır mıyız? Bismillahirrahmanirrahim. 4, 6, 8, 10. 1000 lira burada var.
Tamam. 1480.
100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900.
Hı. Bak.
1480. 2380.
Hepsini bir daha say. Toplam 2380 imiş. Koy üstüne hepsini say.
İki kıyafet parası.
İki kıyafet parasını. Az mı anne, bir sürü şey. Gardılopta duracağına sıcak paraya dönüştü yani. Kötü değil.
Ya tabii canım.
Eğitim canım kalabalık.
10.
19, 20, 21,
25.
21, 50, 70, 90, şöyle 22, 22, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 5, 16, 17, 18.
Kaç toplam?
Burada 180 var. Burada 2200 var. 2380 lira.
2380. Allah bereket versin.
Allah bereket versin.
Çok güzel değil mi? Günlük 2000 küsür kazanmak. Düşünsene.
Sermaye malzeme parası.
İşte yok. <laughs> Evdekileri satacağım.
<clears throat> 2280 artı
Sana 50 lira verdim.
bana 50 vermedi. O 50 sabah ki paraydı.
10 lira sana verdim.
Sabah bozuk yok diye cebimden verdim ben sana. 75 şeye verdik.
Ha, yer parası 75 TL.
2280 2380 ne yapar?
50 lira şeye verdim.
80
Teyzeye.
Teyzene ha.
Elbisesini satmış.
2000 2450 lira.
Aslında 2500 falan.
2500.
Ben hiç orada puan diye bir şey görmedim.
Astı ben onu sattım. Bir tane de çanta satmışım. Yengeme dedim sen ver ben sana sonra veririm dedim. Onu da yatarız üstüne.
Kadının giymemiş çanta.
Hayır. O bavulumu yaptırdığım adam şey yapmış.
Ha.
Vermiş.
O zaman yengenin karşısına çıkar.
Vermiyor. Artık benim. Öyle arkadaşlarım saat 5.30 oldu. Ne 5? 5.30 değil 6.30. İşte bitti, toplandık geldik.
Altıda bitiyor.
Öyle. Şimdi de yemek yiyeceğiz. Umarım keyifli izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olabilirsiniz. Beğen tuşuna basarsanız da çok sevinirim. Yani umarım bu videoyu şu an izliyorsunuzdur. Kısaysa izlemiyorsunuzdur. Böyle bir gün oldu. Satmaya çalıştım. Ruju da dudağıma sürdüm çıkarken. Far paleti falan sattım 50 liraya. Ya bir şey satacağım, tamam mı? Hani alacaklar. Çünkü o kız 3 kere benden bir şey almış. Aysel yengem diyor ki 20'ye ver. 60 liraya satacağım. 20'ye ver. <laughs> Ay yenge diyorum o kız benden alacak, hani o benim müşterim artık. Alsın alsın 20'ye. <laughs> O yüzden böyle birazcık şey oldu ama sıkıntı yok, şu an iyiyiz. Öyle arkadaşlarım. Görüşürüz. Sizi seviyorum.